Elif Şura yok. Zeynep Nisa. Burada. Asel. Emine Naz.
Mehmet çok öne gelmiş. Ben bu mesleğe Almanya'da başladım. Orada yapmıştım. Evlenip Türkiye'ye gelince burada da yapmak istedim. Araba sürmeyi seviyorum. Çocuklarla beraber olmayı seviyorum. Trafikte rahat hissediyorum kendimi. Zor değil. Kendine güvenen için kolay bir şey. Sıkıntısı yok. Yurt dışında bir 7 sene yaptım.
Şoför arayış içerisindeydik. Begüm abla ile tanıştık. Begüm abla da yapabileceğini söyledi. Araba sürmeyi sevdiğini söyledi. Kendisi ilk başta biz de tereddüt ettik. Ama kendisi servise bindi. Yanına biz de bindik. Sürüşü olsun, dikkatli olsun. Yapabileceğine inandık. Başladık ve şimdi çoğu şoförden de güzel araba sürdüğünü keşfettik.
İyi ve güzel sürüyor. Öğrencilerle bayağı ilgileniyor. Bizim için de zaten önemli olan öğrencilerin güvenli bir şekilde okuldan evlerine, evlerden okullarına gidebilmesi. Bunu da gayet başarıyor kendisi. Onun için devam ediyoruz Begüm ablayla. Ve diğer bayan yapmak isteyen bayan arkadaşların da hani burada onlara da bir cesaret açısından bence yapabileceklerini gösteriyor. Memnunuz yani Begüm abladan.
Yani abla çok iyi. Yani servisi de bayağı iyi sürüyor.